Herkese merhabalar, ben Fransicas. Kaldığımız yerden Supraland Six Inches Under Supraland ikiye devam etmekteyiz. Ee, en son bodyguardları ayartıp kendimize yukarıya doğru yol yapmıştık. Hmm. O selamlar. Ne manzara ama. Şemsiye. Sonunda tatil. Şemsiyeyi koymamız bizim buraya ne işimize yarar diye düşünüyorum. Üstüne, üstünde zıplayabiliyor muyuz şemsiyenin acaba? Şunları bir test edelim. Hmm. Şemsiyeyi de alıp gelebiliriz hızlıca. Mavili abimizin koşması lazım. Patlama duymak istiyorsun. Tamam. Yani sana basınca patlama çıkmıyor muydu? Ha, pil. Pil atıyormuş. Peki pil bizim nerede işimize yarayacak burada? Yukarı tarafta mı acaba? Yoksa burada kaçırdığımız bir pillik bir alan mı var? Selamlar. Pil aldım, başarımını da kazandık. Biz tabii ki buradan, yani küple artık yukarılara zıplayabildiğimizi unutuyoruz ama hiçbir ahşap değil. Pillik bir durum mu vardı? Kibrit. Tamam, uzak duruyoruz. Kibrit var şurada. Seni koyduğumuz zaman seni açıyorduk. Yeşilli koşması gerekiyor.
Bir de burada bir ihtiyacımız yok. Şöyle yapacağız. Sana basacağız. Ama pil oradan düşecek. Bir şey kaçırdık. Pil ihtiyacımız var mı bir yerde diye kaçırdık sanki. Bir geriye doğru bakalım. Şemsiye, evet, şemsiyeyi taşıyacaktık. Hadi bakalım gidelim. Selamlar. Ne demek? Rica ederim. Yani buradan sizin tepenize çıkmamız. Senin tepene çıkabiliyor muyum? Senin tepene çıkabiliyor muyum? Çıksam da oradan oraya zıplayamam. Evet. <laughs> Boşa bir zıplama oldu. Can doldurma yerimiz. Tamam. Küpümüzle beraber oraya zıplayabiliriz. Onu öğrendik. Peki burada bir patlama veya şuraya zıplama. Başta şuraya zıplamayı deneyelim. Diyecektim ki sanki buradan zaten evet geçişimiz varmış. Çekildiğim zaman sanki sen söneceksin. Evet. <laughs> Düşündüğüm gibi olmadı. Fakat altınlarımızı aldık. Peki. Esas gizli bölge olarak sen açıksın. Çekildik. Beni uçurabilir misin? Teşekkür ederim. Evet, dengemiz kaydı. Tekrar deneyelim. Gittik.
Gizli bölge. İki katı can düşüşü. Bu tarafta daha farklı bir şey yok. Güzel. Hala nasıl patlama yapmamız, yapacağımızı bulamadık. Buradan şuraya uçmamızı sağlar mı bu? Bir kere bunu biz neden buraya koyduk? Yani çok zorlarsak olacak gibi de. Yani buradaki puzzle'ı birazcık daha düşünelim. Pilimiz var. Senin içinde bir şey var mı? Yok. Sen ahşapta da. Yani ahşapsın ama ahşap değilsin. Senin tepene çıkamıyorum. Herhangi bir yüksekliğe mi koymamız lazım? Yine çıkamadık. Seni de alalım. Can yenilemesi. Yani buradan böyle mi çıkacağız? Zannetmiyorum hiç öyle olması gerektiğini. Yani şuraya küpümüzü şöyle bir çapraz koysak az kalsın çıkıyorduk. Çıkılabiliyor mu ki onun üstüne, onu da bilmiyorum. Evet, bunun üstüne çıkılmıyor. Yani sanki senin üstüne de çıkılmıyor.
Ne attı? Yani senle seni bağlayıp şu gemide ne varmış ona bakalım. <laughs> Anahtarlı bir yer. Peki. İçinde bir sandık var. Daha da yukarısına çıkamıyoruz. Yani bu buranın ulaşımında kolaylık olsun diye. İlk başta şunu yapalım. Seni yapalım. Gel abi sen. Tekrardan deneyelim. Seni koyduk. Seni bitirdik. Tamam. Sen artık dümdüz düşeceksin. Artık bu patlama sesinde koşarsın değil mi abiciğim? Yani başka bir şey olacağını düşünmüyorum. Patladı pil. Hiçbir şekilde hareket etmedin. Yani oradaki sandığı aldık. Şurayı zaten zıplayamayız. Sonunda tatil ne manzara ama. Ki bizim görmediğimiz Tamam. Şöyle bir şey yapalım. Pilimizi alalım ilk başta. Pili patlatacağız. Anladık. Selam. Sen buradasın. Kibritimiz. Yaktık kibriti. Senin dibinde patlatacağım. Peki. Evet, geri geldiniz mi? Geldiniz. Güzel. Seni şöyle yapalım. Yani buradan yukarı çıkmanın bir yolu olması lazım. Tamam, tekrardan yukarıdan atlayıp kibritimizi alalım. Hmm. Evet, yanlış yapmışız. Şuradaki ateşi yakabiliriz. Sonra pille yukarı çıkıp pili fırlatacağız. Kaçırmışız onu. Selam. Aldık. Bir tane de aşağıya attım. Güzel. Yedekle. Seni yaktık. Sana geçtik. Pilimizi alalım. Tabii yukarıdan sağlam bir şekilde atacağım. Hazır mısınız? Umarım tutturabiliriz. Teşekkür ederim.
Keşke oraya süzülerek gitmenin bir yolu olsaydı. Şuraya zıplayabiliriz çok rahat bir şekilde de. İlk başta evet, aşağı düşmeden. Selam. Artık şu tepeye çıkmanın yol zamanı geldi. Bakalım ne varmış. Evet, aksi yönde çekmemiz gerekiyor. Sonra tekrardan bu yönde çekeceğiz. Takdirevalli mantığı. Bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum ama. Tata. Selam güzellik. <laughs> Evet, bunu bilmeden yaptım ama çok belliydi zaten bizi sektireceği. Kapımızı da açtık. Sen de hala kilitlisin. Ve evet. Sonunda ışınlayıcıyı aldık. Sonunda aldık. Gerçekten. Yani sonunda aldık ışınlayıcıyı. Um, bu bölümün burada sonuna gelelim. Artık ışınlayıcımızı da aldık. Buradan ışınlayıcı ile beraber çözmemiz gereken puzzle'lar bulunmakta. İlk başta şu aşağıdaki puzzle'ı çözmeyi deneyebiliriz. Mavi ya daha doğrusu yeşile boyamanın yollarına bakabiliriz. Man-, şurada manzarada bu şekilde. Bu bölümün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın.